İyi akşamlar. Ee, çok iyi hazırlandığımız bir maçtı ama e, kötü başladık oyuna ilk yarım saat. Ee, ondan sonra oyuncu değişiklikleriyle birlikte tekrardan tamamen maçın hakimi olduk. Şimdi bakıyorum bazı söylemler var. Ee, hakem vesaire falan ama yüzde yetmiş topa sahip olan, on üç tane korner atan, iki sıfır sekiz gol beklentisi üretmiş bir takım için biz bugün, e, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama biz bugün üç puanı kaçıran taraftık kesinlikle. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Rakip on kişi de olsa, dokuz kişi de olsa, e, iki sıfırdan dönmek asla kolay değil. Hatta üç iki, dört ikiyi bulabilecektik. E, rakibin tamamen kapandığı, ikinci devre özellikle sirküle ettiğimiz bir ikinci devre var. E, oyuncularım için çok mutluyum. Verdikleri reaksiyon bu sadece oyuncu karakteriyle değil, bu büyük yürekle olur. Onların da büyük yüreğiyle, güzel yüreğiyle verdikleri reaksiyondan dolayı onların hepsini tebrik ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Fakat onlar için de üzgünüm. E, iki puanı bıraktılar. Bu emeğin karşılığı kesinlikle üç puan olmalıydı. Ama çalışacağız. Bunu nazarlık olarak görüp çalışacağız. Taraftarımıza teşekkür ederim. Bugün bizimle birlikte hop oturup hop kalkan, bizi destekleyen itici bir güçtü. Şimdi bence en zor, en ters maçımıza gideceğiz. İki gün oyuncularımıza izin verdik. Onlar freshleyip kafalarını inşallah iki gün sonra gelip Karagümrük hazırlıklarına başlayacağız. E, tabii ki de hata yapmışımdır. Yani şimdi iki tane oyuncumu otuzuncu dakikada oyundan alıyorsam eğer, e, oyuncu performanslarını konuşabiliriz, burada tartışabiliriz ama ben oyuncularımı kimseye yem etmem, yedirmem. Bu hata benimdir. Ben hatalı e, ilk on bir çıkarmışım. Hatamdan da otuzuncu dakikada dönmüşüm. Eğer bunu duymak istiyorsan bu benim hatamdır. Ben bunu üzerime alıyorum. Sen hiç canını sıkma. Var mı başka?
Başka sorusu olan? Buyurun.
Ee, biraz Bayo'ya değinmek istiyorum. Ben açıkçası elinden geleni yaptığını ama o performansı bir türlü veremediğini düşünüyorum.
Evet.
Acaba hazır mı değil, adapte mi olamadı?
Hazır değil. Hazır değil. Hazır değil. Yani Bayo çok etkili bir oyuncu. Bizim oyunumuzda da çok önemli olacak. Bugün e, hazır olmamasına rağmen golünü de atabilirdi. Ama Bayo bizim için çok değerli. E, tam santrfor ihtiyacım olduğu yerde iki santrforum da sakat. Yusuf da sakat. Boateng de sakat. E, Bayo bugün istediğimizi yaptı. Ben oyuncularımı asla ve asla eleştirmem. E, sizler eleştirebilirsiniz. Sizlerin işiniz gereği. Buna da saygı duyarım. Ama oyuncuların hepsinden, gireninden çıkanından fazlasıyla memnunum, mutluyum.
Başka sorusu olan? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.